Altı dakika sürüyor.
Ne oldu?
Piramitlerin etrafı hep şehirmiş ama böyle göründüğü gibi değil dediler.
Uygarlıkların içinde belki de en gelişmiş eski uygarlık Antik Mısır. Nehrin yıllık taşkını ürün yetiştirmek için uygun, zengin bir toprak yarattığından Antik Mısır medeniyeti Nil Nehri'nin çevresinde oluştu. Piramitler, mumyalar ve firavunlar. Bunlar arasında en gizemli ve en çok araştırılan, hazine zenginliklerinin sırları hala tam olarak çözülmemiş firavun. Çocuk Kral Tutankamon. Mezarı bin dokuz yüz yirmi iki yılında Howard Carter adında arkeolog ve Mısır bilimci tarafından bulundu. Carter tarafından yapılan kazı ve araştırmalar yedi yıl sürdü. Kazıdaki ekip alana su taşıyan Mısırlı bir çocuğun su testisini yere indirirken düzgün kesilmiş bir taşın üzerine koyduğunu fark etti. Çocuğun testiyi üzerine koyduğu taş, Tutankamon'un mezar girişini kapatan bir taştı. Girişteki moloz yığınlarını temizleyen Carter, Tutankamon'un mezarını keşfetmiş oldu. Keşif tüm dünyada manşetlere oturdu.
Kim bilir neler var buralarda.
İnsanları en çok etkileyen Tutankamon'un mezarı değil, onunla birlikte gömülenlerdi. Antik Mısır tarihinin yeni krallığı sırasında on sekizinci hanedanlığın sonunda kraliyet ailesinin sonuncu lideri. Tutankamon zayıf yapılıydı. Boyu yaklaşık bir metre altmış yedi santimdi. Büyük ön kesici dişleri vardı. Bunlar ataları Tutmosis soyundan gelen kalıtsal özelliklerdi. dokuz yaşında tahta çıktı ve on sekiz yaşında öldü. Milattan önce bin üç yüz otuz iki bin üç yüz yirmi üç yılları arasında hüküm sürdü. Bu çocuk kralın iktidarı sıradandı. dokuz yaşında tahta çıktığında ülke hala ölen babası Akhenaten'in Mısır'ı geleneksel çok tanrılı dininden tek tanrılı bir dine geçirmeye yönelik verdiği yanlış kararın yarattığı kaosla çalkalanmaktaydı. Saltanatın ilk yıllarında Mısır'ın eski çok tanrılı dinine dönüş yaşandı. Tutankamon'un mezarı iki odadan ve ilk odaya inen bir merdivenden oluşmakta.
Kapatın şunu kendine.
Tutankamon statüsü göz önüne alındığında alışılmadık derecede küçük bir mezara gömülmüştü. Howard Carter hayatında gördüğü ve göreceği en güzel şeyi görmüştü. Bir lahdin içinde som altından tabut mum ışığında bile parlıyordu.
Som altından.
Öteki hayatında güçlü ve zengin kalacağını sağlama almak için onunla gömülen diğer nesneler arasında beş bin üç yüz doksan sekiz eşya bulundu.
Beş bin.
Carter'ın bu beş bin üç yüz doksan sekiz mezar eşyasını listelemesi neredeyse on yılını almıştı.
Yerini almış lazım.
Değil mi?
Ölümü beklenmedik bir şekilde gerçekleşmiş olacağı gibi birçok teori öne sürülmüş ve hala da sürülmekte. Teoriler arasında en yakın danışmanları tarafından suikaste uğramasından, bir savaş arabası kazası ya da sıtma gibi bir hastalıktan, genetik kemik problemlerine kadar geniş bir yelpazede çeşitlilik bulunuyor.
Kardeşlerim öldüğünü
Evet.
suyunu nasıl
Ee,
Tutankamon öldükten sonra Firavun kraliyet bedenlerinin korunması ve öbür dünyaya yolculuğunun sağlanması için gerekli olan Antik Mısır dini geleneğine göre mumyalandı.
Hmm.
Embalmerler organlarını çıkardı ve reçineye batırılmış bandajlarla sardı. Başının ve omuzlarının üzerine on bir kiloluk bir katı altın portre maske yerleştirildi ve bir dizi iç içe geçirilmiş taşıyıcıya konuldu. Göz alıcı mezarı sayesinde Kral Tutankamon büyük bir ilgi uyandırarak Antik Mısır tarihine diğer firavunların yaşarken yaptıklarından çok Fazla katkı sağladı.
Merhaba, ben Nazlı Şenay, kanalıma hoş geldiniz. Bu daha önce gördüğünüz video Tutankamon sergisinde gösterilen video. Buna birkaç şey daha eklemek istiyorum. Çok eski Mısırlıların çok tanrılı hayatından tek tanrılı hayatına geçiş başarısız olmuştur. Çünkü dönemin firavunu Akhenaton o dönemde sadece dinle ilgilenmiş ve dış politikayı boşlamıştır. Hatta Mısır'ın himayesinde bulunan devletlerden Mısır'a yardım çağrıları gelmiş ama bu yardım çağrıları cevaplanmamıştır. Bunlara da Amarna mektupları denir. Tutankamon'dan sonra başa Ay diye bir firavun geçmiştir. Ay Tutankamon'un mezarına gömülmüş, Tutankamon da Ay'ın mezarına gömülmüştür. O yüzden mezar küçük bir mezardır. Aynı zamanda Tutankamon'un cesedinin mumyalanmasına da gerekli özen gösterilmemiştir. Yani sergiyi çok eserler belli olsun diye çok karanlık bir yere yapmışlar ama benim içim karardı orayı gezerken, ama eserler güzel. Aynı zamanda Nefertiti'nin o ünlü büstü de var eserler arasında ama belgesellerde gördüğüm kadar büyük bir şey değildi, eser değildi o. Duvarlarda bazı yazılar var. O yazılar Howard Carter'ın bin dokuz yüz yirmi iki yılında kazı esnasında tuttuğu notlar. Bu sergi bir Nisan bir Haziran tarihleri arasında Panora A V M'de gezilebilir. Ben tek kişi olarak iki yüz altmış lira ödedim.